Ben küsmeyi unutmuşum masal kız. Yaralı bir kuşum şu an kanatsız. Ah çeksem kavrulur bu alem diye. Yürekte hicranım feryadı cılız. Rüya değil yeşil gözlüm bu hayat. Zevk-ü safa için gönderilmedik. Aşk ilinde vefasızlık kabahat. Biz abı hayattan emzirilmedik. Masal kız, karanlıklara garez duyuşların ufku aydınlattığı hiç görülmemiştir. Kalbinde her daim şulesini yayan pırıltıların mevcutsa, gecelerin siyah örtüsüne yıldızlar serüveninin dolunaylı tablosu yeterlidir. En çaresiz anlarında bile umutsuzluğa kapılma sakın. Zira zifiri karanlıkların ardında beklenmedik umut güneşi bahtına göz kırpabilir. Masal kız, hayatımda en önemsediğim hazırlığın darlaşan vaktindeyim. Şimdilik bu kadar. Ömür boyu kararmayan ufuklar seninle olsun. Ne saadet bu akşam canan canla beraber. Umutlar bir alemde heyecanla beraber. Kaderin cilvesiyle vuslatın son demine, erdiler en sonunda imtihanla beraber.